Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca Yakut Başkan. Umarım videomu severek ve beğenerek izlersiniz. Yeni bir gün, yeni bir video. Ben de biraz heyecanlıyım. Bu kısımda bir tık daha heyecanlıyım. Çünkü bugün sizlerle birlikte dudak dolgusu yaptırmaya gidiyoruz. Ben uzun süredir aslında düşünüyordum ama son zamanlarda karşılaştığım dudak dolgularını fazla beğenmediğim işlemler oluyordu. Ama umarım dediğim gibi memnun bir şekilde ayrılırız gittiğimiz yerden. Şimdi birlikte çıkalım. Ben Mesut bu arada arkada. Neyse, şimdi ben çantamı hazırladım. Mesut'a da bir laptop çantası hazırladım. Her şeyimi aldım. Gimbal da ben de. Hadi bakalım çıkalım. Şimdi çıktık, yoldayız. Biraz da güneş var. Bu arada siz...
Abla sen neymişsin ya? Nasıl bir sıkıntılı tipsin sen ya?
Mesut birazcık gerildi.
Senden rica ediyorum şuradan tutma elden ele verirken falan. Burada motor var ya, bu bozulursa bu hiçbir işe yaramaz.
Verdim mi? Tuttun mu?
Hı hı.
Tamam. Şimdi.
Şurayı da baş parmağını da buraya koy.
Hı.
Hani olur da istemediğin bir açı alırsa buradan hareket ettirerek geri aynı açıya çevirebilirsin.
Mesut bana gimbal'ı kullanmayı öğretiyor ya. Çünkü yapamıyorum, beceremiyorum. Bak şu anda da oynatıyorum sizi istemediğim gibi. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben bütün gün neler yaptığımdan bahsedeyim. Bir de videolarda en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi, sizinle çok az ve parça parça konuşuyorum. Bu da sizin odağınızın kaymasına falan sebep oluyordur muhtemelen ama yani isteyerek yaptığım bir şey değil aslında. Dikkat etmeye çalışıyorum ama işte bu kadar oluyor ama düzeltmeye de çalışıyorum bu arada. Şimdi bütün gün neler yaptığımdan bahsedeyim. Sabah işe gitmiştim ben. Sonrasında işten çıktıktan sonra eve geldim. Biraz bir şeyler yemiştim. Mesut çorba istemişti dün. Çorba yaptım ona. Sonrasında da dün akşam biraz evi toplamıştım. Mesut evde değildi. Arkadaşlarıyla birlikteydi. Yalnız kalınca ben de evi topladım, temizledim. Akşama kadar da Mesut'u bekledim aslında. Sonrasında o işten çıktı geldi. Şimdi de beni aldı. İşte dudak dolgum için gidiyoruz. Orada da kamerayı açacağım zaten. Umarım bu aleti kullanabilirim orada. Çünkü Mesut olmayacak. Mesut gitmiş olacak yani. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Hoşçakalın.
Yani yok, hiç önemli değil.
Biraz müdahale ediyorum ama özür dilerim.
Dediğim gibi sen nasıl rahatsan.
İstersen anestezimi sür.
Anestezi sürelim. Ondan sonra konuşalım. Zaten çünkü birazcık vaktimiz olacak onu konuşurken.
Tamam. Bu arada arkadaşlar ben geldim, Naz'ın yanındayım. Naz bana gerçekten güven verdi. O yüzden şimdi birlikte dudaklarımı uyuşturacağız.
Teşekkür ederim. Bahsettiğin asimetriyi anladım.
Hı.
Ama müdahale edilecek kadar bir şey değil bence.
Hı hı. Sadece senin üst dudağında mı dolgu var Naz?
Altında da var. Benim dudaklarım çok ince. Hı hı. Çok çok ince.
Benimki de seninki kadar ince mi?
Benim alt dudağım seninkinden daha ince mesela normalde. Hı hı.
Ne kadardır o işi yapıyorsun?
Uzun zamandır yapıyorum ama Hyaluropen'le çalışmam yaklaşık 3 sene falan. 3 sene önce de zaten aslında kendime uygulamak için getirmiştim. O zaman çok fazla yoktu Türkiye piyasasında.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında, ay pardon, şey değil ya zaten onun yanında hiç acımıyor diyoruz. Yoksa zaten hiç hissetmiyorsun gibi bir şey yok yani.
Hı hı.
Öyle bir şey olamaz çünkü zaten içeriye bir şey yani giriyor.
Tabii.
Enjekte olmasa da sonuçta o dolgu içeriye giriyor. Tabii ki hissediyoruz ama enjektöre göre hiç acımıyor diyoruz.
Ya.
Yani tabii ki böyle bir hissediyorsun, çok minik bir ağrı, böyle çok girdiği anda salisilik bir şeyden bahsediyorum. Yani çok böyle anlık bir şeyden bahsediyorum. O kadar yani.
Hmm.
Öyle söyleyeyim.
Birkaç işlemini gördüm.
Hı hı.
Instagram'da hatta screenshot aldım. Kızlara da attım.
Hı hı.
Onlar aşırı iyi. Ne zaman yaptın onları?
Onların hepsini neredeyse, yani benim paylaşımlarım çok eski değil aslında. Yaklaşık 3 ay içerisinde yaptım hepsini ve çoğunu da paylaşmadım.
Ya.
Hatta şöyle oluyor. Yani öyle bir yoğunluk oluyor ki öncesi sonrası paylaşmayı yani unutuyorum. Çok böyle gelenlerle zaten çoğuyla neredeyse dost oldum. Yani neredeyse hepsi arkadaşım sayılır artık. Uzun zamandır görüştüğüm insanlar da var içinde.
Hı hı.
Dolayısıyla sohbet muhabbet olunca öncesi sonrası çekmeyi unuttuğum çok fotoğraf oldu mesela. O yüzden koymadığım fotoğraflar da oldu.
Hı hı.
Dedin ya çok paylaşım yapmıyorsun, neden <laughs> yapmıyorsun diye sürekli için.
Hı hı.
Gerçekten bazen unutuyorum o yoğunluktan.
Hı hı.
O gördüğüm fotoğrafların çoğu aslında genelde doğal. Yani hani böyle benim dudak formum normal kalsın. Yani aynı şekilde kalsın ama sadece biraz volüm olsun diye gelenlerdi. Bazı böyle çok iddialı dudaklar da var, görmüşsündür.
Hı hı.
Ama onların öncesinde de dolgu vardı zaten.
Hı hı.
Yani bana gelmeden önce başka bir merkezde, yani klinikte, hatta doktora işte yani enjeksiyonlu yaptırılmış dudaklar da vardı ama çok nasıl anlatsam bıyık bölgesine kaçmış görünüyordu. Yani onları benim eritme yetkim olmadığı için hani ben eritmeden üzerine koymak istemedim ama ısrar edildiği zaman tabii ki koyuyorum. Ama yine de dediğim gibi o çok güzel bir sonuç veriyor mu? Bana göre vermiyor. Çünkü ben doğallıktan yanayım ama gelen her kişi de doğallıktan yana değil ki yani.
Hı hı.
Hani ben sadece güzel olsun istiyorum ya, doğal olmak zorunda değil.
Hı hı.
Ona da saygı duyduğum oluyor.
Hı hı.
Ama genellikle senin gördüğün paylaşımlar böyle daha doğal, senin istediğine yakın.
Hı hı.
Yani bir formu çok bozulmamış dudaklar.
Evet. Evet, evet. Ben de zaten form bozulmasın ama hani bir tık da volümlü olsun. Yani yüzümde sanki hiç dudak yokmuş gibi.
Hı hı.
Makyaj yapmadığım zaman açıkçası beni çok mutlu eden bir dudak yapım yok. Yani hı hı, formu çok güzel ama şeyi işte hani böyle çok basık, volümsüz olmasından belki de.
Yani aslında dudağın formu güzel. Evet, formu güzel. Belki de yani o konuştuğumuz gibi 1-1,5 cc çok rahat hani o istediğin görüntüyü verecektir.
Hı hı.
İlk yapılan dolguda dolgu böyle şey gibi oluyor.
Dışarıdan çok görünmüyor.
Hı hı.
Yani ben onu kontrol ettiğimde anlıyorum.
Hı hı.
Dolgu orada duruyor.
Hı hı.
Ama dışarıdan baktığımda çok fazla görünmüyor. İlk yapılan dolgu diğer dolguya, yani bir sonraki yapılacak dolguya zemin oluşturmuş oluyor aslında.
Hı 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 hı.
Dolgu orada duruyor ama dışarıdan çok bir yani aman aman hani sen yaptırdın mı yaptırmadın mı falan hani bir öyle bir tepki alabiliyorsun.
Hı hı.
O yüzden diyorum hani inceyse dudak ve ilk kez yapılacaksa dolgu 1,5 cc ile başlamak mantıklı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gerçekten ilk yapılan dolguyu vücut eritmeye odaklanıyor. Yani tanımıyor çünkü.
Hı hı.
Aslında vücutta var olan bir şey ama sonuçta yine de dışarıdan aldığın için o maddeyi vücut onu eritmeye odaklanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani absorbe ediyor.
Hı.
Dolayısıyla hani o yatmışken, anesteziyi yapmışken, o ona katlanmışken hani 1,5 cc ile başlayıp üzerine işte ne kadar zaman sonra ihtiyaç duyarsam, 4 ay sonra mı, 6 ay sonra mı erimemişken ikinciyi yaptırdıktan sonra onu çok daha uzun süre kullanıyorsun.
Hı hı. Şimdi dudağımı uyuşturduk. Yavaş yavaş da başlıyoruz. Naz harikasın ya.
Gerçekten teşekkür ederim.
Gerçekten harikasın.
Beğenmene çok sevindim.
Gerçekten. Ki ben var ya dünyanın en zor beğenen insanı olabilirim ya.
<laughs>
Yüzündeki sivilceyi bile sorun eden bir insan. Sen düşün. Hani o benim için, hah, o benim için vloglarıma bir engel, anladın mı?
Çok iyi anlıyorum. <laughs> Evet doğru.
İnsanların odağı kayabiliyor. Abi harika yaptın, bu ne ya?
Ama zaten dudağın şekli çok güzeldi. Formu güzeldi. Birazcık da volümlenince çok hoş oldu.
Arkadaşlar <laughs> yani çok beğendim. Daha yakından nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama ön kamerayı kullanmam gerekiyor belki de bunun için. Ve Naz'a çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle kullan.
Çok hoşuma gitti. <laughs> Mesut geldi arkadaşlar. Beni bu dolgu inanılmaz değiştirdi. Ama o kadar hoşuma gitti ki size anlatamam. Mesut benimle aynı düşünceye sahip değil. Şu an fazla şiş olduğunu düşünüyor ki doğruyu düşünüyor bu arada. Normalde bu kadar şiş olmaması gerekiyormuş. İndiği zaman çok daha güzel gözükeceğini söyledi. Öyle şimdi beraber gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Ben dediğim gibi size az evvel bir çorba yapmıştım. Çorba içeceğiz. Aslında çok fazla o kısımları çekemediğimi düşünüyorum. Çünkü bana gimbal sorun yarattı gerçekten. Öyle evde görüşürüz. Şöyle, şimdi biz biliyorsunuz ki eve gidiyoruz ama ben size evde birkaç dakika oturup anlatacağım. Naz sizin için çünkü bütün sorularımı cevapladı. Buradan da Naz'a çok fazla teşekkür ediyorum. Hem de fiyatla alakalı bence çok büyük soru işaretleriniz olmalı. O yüzden o kısımlarla alakalı da size yardımcı olacağımı düşünüyorum. Mesut benimle aynı fikirde değil bu arada. Şu an çok fazla ödemli olduğunu düşünüyor ki ben de aynı şeyi düşünüyorum zaten. Neyse, kalan kısmıyla alakalı da evde görüşürüz. Çok titrettim. Şimdi biz yemeğe geçiyoruz. Size hemen şöyle çorbamı göstermek istedim. Çok güzel bir çorba yaptım.
O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Benimki daha ılık, Mesut'unki çok daha sıcak. Ton balıklı salata. Benim de mısırlı peynirli bir salata var. Böyle arkadaşlar. Şimdi biz yemek yiyelim. Sonrasında da film izleriz zaten. Size de kamerayı elime alıp biraz daha yakından göstermek istedim. Şöyle bakın. Bir de böyle bakın. Bence gayet güzel duruyor bu arada. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Neyse artık yarın görüşürüz. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden merhabalar. Şimdi biz dışarı çıkacağız ama dışarı çıkmadan önce dün aslında size işlemden geldikten sonra bir açıklama videosu çekmiştim. Yani o kısmı da çekmiştim. Ama videonun bunu kaydetmediğini, yani telefonun bunu kaydetmediğini gördüğüm için düzeltme gereği duydum. O yüzden dışarı çıkmadan önce tekrar sizinle bir 5-6 dakika konuşmak için karşınıza geldim. Dudak dolgusuyla alakalı deneyimlerimden biraz bahsetmek istiyorum. Şu an en geçmiş hali bu arada. Alnımdaki sivilceye de lütfen takılmayın. Yani eğer takılıyorsanız özür dilerim dediğim gibi. Aslında bayağı indirmeye çalıştım. Gün içerisinde bayağı serum falan kullandım ama büyük bir sivilceydi. Her neyse. Dudak dolgumla alakalı deneyimlerimden bahsetmek istiyorum size. Naz Parlıdaroğlu'ydu benim doktorum. Estetisyen, yani doktor değil. Estetisyeni. Ben yaptığı işlemden de sonrasından da gayet memnunum bu arada. Şu an hala inme sürecinde ama sabah uyandığımda inanılmaz bir ödem vardı. Şuraya belki fotoğrafını koyarım, güzel bir fotoğraf bulursam ama hani anlatabileceğim şekilde. Ama yok, eğer bulamazsam da dediğim gibi yani biraz ödemli bir şekildeydi. O yüzden gün içerisinde çok fazla kamerayı açmadım. Hatta hiç açmadım ki akşam en inmiş haliyle karşınıza gelebilmek için ve görüntü olarak da sizi rahatsız etmemek için aslında. Ben tüm gün sabah uyandık, kahvaltımızı ettik. Sonrasında Mesut'la birlikte biraz uzanmıştık. Mesut biraz rahatsız gibi, başı çok ağrıyor bugün. Ama umarım iyi olur yani, biraz uzanıyor yine dışarı çıkmadan önce. Şöyle, ben istiyorum ki size deneyimlerimi düzgün aktarabileyim. Benim en çok deneyimlemiş olduğum şey dolgu süreci boyunca ödemdi. Acılı bir işlem değildi benimki bu arada. 1 cc'lik bir dolguydu ve gayet rahat geçti süreçte. Öncesinde bir anestezi etkili bir krem sürdü. Sonrasında işleme başladı. O kısımları da belki kısım kısım koydum, görmüşsünüzdür. Zaten şunu söylemek istiyorum. Benim aslında en çok korktuğum şey bıyık bölgesine dolgunun çıkmasıydı. Ama bunu hiç yaşamadım. Gerçekten çok memnunum. Belki bu ödem komple indikten sonra 0,5 cc'lik bir dolgu daha ekletebilirim. Ondan çok emin değilim. Ama şu anki görüntüden gayet memnunum. Böyle kalırsa hiç ekletmeyi düşünmüyorum. Size başka aktarabileceğim çok da bir şey yok. Naz'ın Instagram hesabı çok fazla böyle göz alıcı bir Instagram hesabı değil. Yani Naz'ın 10 yıllık estetisyen olduğunu bilmeyen hiç kimse Naz'a açıkçası güvenmez. Ben Naz'la telefonda konuştuktan sonra, gerçekten işinde iyi olduğunu anladıktan sonra, size de koyduğum o videoda aslında sorulara ne kadar net cevap verebildiğini gördükten sonra çok rahatladım ve hemen işleme gitmek istedim.
İşlemden de gayet memnun kaldım. Sadece dediğim gibi biraz ödemli bir süreçti herkeste olduğu gibi. Dün de bir tane arkadaşım yaptırdı. Aynı bir gün arayla yaptırdık. Onda da gayet ödem olmuş. Zaten bu işlem de ödemli bir işlem biliyorsunuz ki. Umarım sizler de yüzüme yakıştırmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Yani şu an gelebilecek tüm yorumlara açığım. Olumlu veya olumsuz hiç sorun değil. Bu arada umarım bir de sizlere samimiyetimi yansıtabiliyorumdur. Yani ben bu videolara bazen istediğim gibi editleyemeyebiliyorum. Çünkü elimdeki görüntüler buna yetmeyebiliyor. Biliyorsunuz bir gimbal aldım ama hala kullanmaya alışamadım. Mesut bana bir önceki videoda size söylediğim o küçük bir sürprizim var dediğim oydu. Bana bir gimbal hediye almış ama kullanmaya hala alışamadığım için açıkçası çok fazla onunla alakalı bir tecrübe edinemedim. Bir süre sonra <laughs> muhtemelen ona da alışacağım. Çünkü tatile gitmeden önce alışmam lazım. Videomu umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Şimdi dediğim gibi dışarı çıkacağız. Videonun kapanışıyla alakalı da bizimle gelirsiniz muhtemelen ama videonun kapanışını da oradan çıktıktan sonra yaparım. O zaman devam edelim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Valla ellerinize sağlık. Ben kokteyli aşırı beğendim.
Ne bunun adı var mı?
Adı var mı?
Menüde bir adı, menüde var mı bu kokteyl? Menüde var mı bu kokteyl?
Yok, o benim kendi kokteylim.
Öyle mi?
Yani benim yapan çalıyorlar.
Tüh, gel geldiğimizde sen yoksan isteyemeyeceğiz o zaman.
Çalıyorlar yani. Çok çalıyorlar. Bizim Ankara piyasası böyle çok hırsız o konuda.
Valla.
Zaten Mr. Bean, Ülker kendi şey. O da yapıyor. Ama işte herkesin bir orta tarzı var yani baktığında.
Tabii.
Hani bunun da mesela bir sürü hikayesi var yani.
Bayağı ben çok sevdim.
Bırakın zaten.
Mesela içinde ne var diye sorayım.
Zencefil var. Ondan sonra tropik var.
Oo.
Fesleğen var. Limon var. Cin var. Daha sonra mürver çiçeği var. Mürver çiçeği likörü.
Aşkım
Ben de çok beğendim.
Çok şey.
sen bunu tabii yapamazsın. Normalde o da evde yapıyor.
Ben de evde amatör olarak deniyorum. Aldım böyle şeker falan, takı falan da.
Ha.
Yani böyle yanında da bir tane liste vermişlerdi.
Anladım.
Bilinik kokteyllerin listesini.
Yok, klasik yani. İşte bilinenleri Cosmopolitan işte Manhattan,
Aynen onları. Ben de işte kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ben aslında severek içiyorum da dedim ki bu en iyisi olmuş.
Ben de dedim ki adam profesyonel.
Estağfurullah.
Yani
Yani ama şey işte hani bu kokteyl içmek varsa hani biraz daha böyle samimi olması lazım. İşte gidip mesela kapıda içmem. İçmem yani. Ya da atıyorum bir iç sokakta ucuz deyip içmem. Çünkü hani ucuz etin yahnisi de ucuz olur.
ucuz olur. Evet öyle ya.
<laughs> Ama yani şey,
Baktığın zaman. Şimdi 80 lira tamam içti sabaha kadar iç.
Yok bir şey söyleyeyim mi? Yani Ankara'daki piyasaya göre buranın fiyatları da gayet normal.
onu
Aynen
Abartı fiyatlar değil
diyecektim ben de.
standart fiyat.
yani.
İşte hani bu hem bizi üzmeyecek hem sizi üzmeyecek. O kıvamda yani.
Aynen bence de.
Yoksa normalde buranın barın hazırlığı sana söyleyeyim 2,5 saat sürüyor.
Doğrudur.
Limonları sık, onu yap, oradan çık, onun kabuğu zestini al, onu al. Biraz daha böyle kendimize.
Bu ne? <laughs> Ya bu yiyor muyuz, içiyor muyuz?
Ben hani acayip yokum.
Tropik püresiymiş.
Çünkü akşamdan kalmayın.
Acayip akşamları kalmam ya. Çok kötüyüm. Bak mesela tropik mix. Taze. Ananası bu parçacıklarına kadar hissedersin. Mangoyu hissedersin. Passion'ın ekşiliği de gelir.
O çok iyi be.
Bunda bundan var.
Bunlar hep el yapımı yani. Onda var işte.
Bunda yok. <laughs>
Onda
Ya işte ya.
öz çıkarmak falan işte bunun değmesi lazım. Mesela hani yukarıda siyah üzüm var, sarı üzüm var. İşte mesela alıyorum bu blenderdan geçiriyorum, biraz böyle şey yapıyorum, tatlandırıyorum. İşte çok
Arkadaşlar uzun uzun bir fotoğraf çekiminden <laughs> sonra bir influencer eş sorunsalı. <laughs> Yani tatile gidince Mesut ne yapacak çok merak ediyorum. <laughs> Şaka bir yana. Şimdi çıktık. Biz evimize doğru gidiyoruz. Artık bu videoyu da burada kapatıyorum. Hepinizi çok şöyle biraz döneyim yüzüm gözüksün. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Videomun bu kısmına kadar izleyip videomu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.